Merhaba sevgili balıklar. Özel hayatınızda hoş bir hava yakalayabilirsiniz. İlişkileriniz son derece yumuşayacak ve iletişimleriniz de yaratıcılığınızın da yardımıyla oldukça keyifli hale gelecektir. Zaman zaman ortaya çıkabilecek küçük çatışmalarda alttan almayı da bilmelisiniz. Bugün sekiz Ocak iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. Yay burcundaki Ay dört kırk beşte Başak burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak ve boşluğa girecek. Günlük işleri ve gelecekle ilgili ideallerimizi gözümüzde aşırı büyütmemiz ve abartılı davranışlarda bulunmamız mümkün. Aşırı çalışmayla aşırı iyimserlik ve rehavet arasında gidip gelebiliriz. Yay burcunda birleşen Venüs ve Satürn, hukuk, eğitim, iş ve ilişkilere daha ciddi ve sorumlu yaklaşmamıza neden olabilir. Bazı kısıtlamalarla karşılaşabileceğimiz gibi uzun vadeli yapılandırmalar için de zorlanabiliriz. Retro hareketteki Merkür bugün tekrar Oğlak burcuna geçecek. Aralık ayında uğraştığımız işleri ve zihnimizdeki düşünceleri tekrar gözden geçirebilir, eksikleri tamamlayabiliriz. Başak burcundaki Jüpiter bugün retro harekete başlıyor. Jüpiter dokuz Mayıs'a kadar retro olacak. Ay on yedi sıfır sekizde Oğlak burcuna geçecek. Akşam saatlerinde Ay Akrep burcundaki Mars'la ahenkli görünüm yapacak. Yoğun enerjimizi ve içgüdülerimizi dengeleyebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.